Selamün aleyküm. Yine adetimiz üzere biz atalarımıza, analarımıza, kadın ve erkek bütün müminlere, ölmüş olan müminlere rahmet dileyelim. Onlar bizi biz ettiler ve bizden sonrakilerin de biz olmaları için bize ne gerektiyse onlara öğrettiler. Onun için bu rahmeti her zaman hak etmişlerdir ve her zaman rahmetle anılacaklardır. Geçen konuşmamda önemli bir nokta üzerinde durmuştuk. Onun bir konuşmayla bitmeyeceğini de söylemiştim. Bu da kimliğimiz, kişiliğimiz, benliğimiz diye onu adlandırmıştık. Benlik derken gurur anlamına olan benlik değil diye de eklemiştik. Ben apostroflik gibi düşünürsek, yani Müslümanların kişiliğini oluşturan öz, cevher, bizim cevherimiz. Hani ezelde ruhlar yaratıldığı zaman onlara soruldu. Tabi Allah tarafından soruldu. Ben Rabbinizim değil miyim? Elestü bi Rabbikim. Rabbiküm. Yani ben sizin Rabbiniz miyim değil miyim manasına bir soru. Tabi Arapçayla Arapçanın Türkçe'ye çevrilişi ne aynı olmaz. Her dilin kendine özgü yapısı vardır. Kalu bela dediler. Yani dediler evet. Yani sen bizim Rabbimizsin. Tabi bu soru şeklinde görünüyor gramatikal olarak. Fakat asıl anlamı Rabbiniz benim demektir. Rabbiniz benim. Beni bilin demektir o sorunun anlamı. Bütün ruhlar da evet sensin dediler. Bu bir teyit, tekrar, yankı. İşte bu özü taşıyoruz biz. Bu tasavvufun yorumu, Kur'an-ı Kerim'in zaten temelde ortaya koyduğu kural. Yani insanlar aslında Tanrı'yı kabul etmeye yatkın bir ruh taşıyorlar. Yani inanma esas, inkar bir istisnadır temelde. Bizim İslam kimliği, kişiliği böyle bir temele oturuyor. İnanç esastır. Çünkü ezelde yaratılışımızda böyle bir söz vermişiz, söylemişiz. Daha doğrusu bu türlü yaratılmışız. Bu onu sembolize ediyor. Bu konuşma, diyalog şeklinde gösterilir. Ama tabii bunların hepsi semboldür. Temelde bizim yaratılışımız Tanrı'yı kabul üzeredir. Demek ki inkar, red ve Tanrı'yı tanımama gibi haller sonradan gelen ve toplumlara arız olan bir nevi hastalıklardır. Bunların tekrar atılması o toplumun sağlığını işareti olur. Eğer bunlar fazlasıyla yayılmış ve toplumu kapsamışsa, kaplamışsa o zaman o toplum gerçekten çok hasta bir toplumdur. Bunları bizim benliğimizdeki öz budur, cevher budur. Bu cevherden hareket ederek kimliğimizin diğer unsurlarını da teker teker eklememiz gerekir. Yani biz bunu tahlil edeceğiz. Neden tahlil edeceğiz? Çünkü gerçekten kimliğimiz büyük bir zaafa uğramıştır. Kimliğimiz, kişiliğimiz parçalanma yoluna gitmiştir. O yüzden Bugün İslam dünyası, islam alemi bölünmüş, parçalanmıştır. Ve o yüzdendir ki hakimiyetimizi yitirmişiz ve başkalarının boyunduruğuna girme tehlikesiyle karşı karşıyayız. Ben o konuşmamda da sordum. Dedim neden Çin bugün kendini kurtarma yolunda, Hindistan böyle de biz neden parçalanmış? Tabii bunun çok sebepleri var. Onların bu sebeplerden biri de bu kimliğin böyle dağılmasının kökeninde de yatan bir takım tarihi sebepler var. Bunlardan biri de bizim coğrafyamızın çok geniş olmasıdır. Şimdi Çin coğrafyası bir bütünlük arz ediyor. Hint coğrafyası da böyle bir bütünlük arz ediyor. Yani ne fazla ne eksik bir devletin, büyük bir devletin kurulmasına yeterli bir coğrafyadır. Hint ve Çin derli topludur. Bu onlara büyük bir imkan sağlıyor. Bizimkisi ise tabii çok daha büyük ve biraz değişik iklimler ve değişik görünümler. Mesela birisi çöldür, birisi dağlık bölgedir, öbürü ovadır. Bu hem bir zenginliktir bizim coğrafyamız, hem de bir derlenip toparlanmak için daha büyük bir çaba arz ediyor. Çin'de daima bir devlet olmuştur. Ta eski zamandan beri bir hanedan geleneği vardır. O yıkılmış ama yerine işte bir nevi Komünist İmparatorluğu, Çin İmparatorluğu kurulmuştur. Yani bir nevi o gelenek devam etmiştir. Surlarla çevrili bir kıta hazır. Bu kolaylığı da var. Hindistan'da da böyle olmuştur. Gerçi geçmişte çok parçalı dönemleri de var. Fakat Babür İmparatorluğu deniliyor. Biz tabii Babür İslam Devleti diyebiliriz. Babür Hanedanı'nın kurduğu devlet Hindistan'da birliği sağlamıştır. Bu birlik bir devlet geleneği orada oluşturmuştur. O gelenek yine tekrar toparlanmalarına imkan vermiştir. Ama bizim Osmanlı geleneği toparlamak için çok daha büyük bir çaba istiyor. Yani bir Hint kıtası elimizde yok. Bir Çin kıtası elimizde yok. Olsaydı daha kolay bu işi halledecektik. Ama daha geniş olduğu için eğer tekrar kurulursak daha büyük bir devlet olacağız artık. Yani Hint devletinden de Çin devletinden de daha büyük bir İslam devleti tekrar kurulacaktır, doğacaktır. Ancak bu daha zor olacaktır. Çünkü daha büyük ve daha dağınık bir durum var. Bir de onların böyle olduğu gibi müstemleke olması gerek Çin'in gerek Hindistan'ın İngiliz İmparatorluğu'nun boyunduruğunda olmaları eski geleneksel yapılarını da bozmadan öyle muhafaza etmiş. Daha sonra kurtulunca devletlerini kurmuşlardır ve gelenekleriyle beraber. Çin gerçi komünizmi kabul ettiğini söylüyor ama o yine aslında kendi dinini o şekle sokmuş, maskelemiştir. Eski geleneklerini. Mesela eskiden sabahları bütün halk şeye çıkarmış, dışarı çıkarmış, işe falan gitmeden önce güneşe bir taparlarmış. Şimdi yine çıkıyorlar ama ona jimnastik ismi veriliyor. Aynı şeyi yapıyorlar aslında. Halk da yapıyor. Böyle Çinliler çok tabii kurnazdırlar. Dışarı çok iyi maskelerler kendilerini. Bu bakımdan tabii bu Çin komünizminin de geleceği ne olacağını bilmiyoruz. Belki Rusya komünizmi gibi o da bir gün maskesini atıp gene eski Çin olarak ortaya çıkmaya çalışacaktır. Şimdi bizim bu Kimliğimizin oluşmasında işte bir madde de bu noktada toplanıyor. Büyüklük meselesi. Yani Çin yeterince büyük, Hindistan yeterince büyük. Bu sebeple derlenip toparlanmışlardır ve bugün de büyüyorlar, daha büyüyorlar, daha gelişiyorlar. Bizse geçmişte tabii büyük devlettik. Osmanlı Devleti en sonuncusu. Ondan evvelkiler de büyüktü. Abbasiler, Emeviler dönemleri. Büyük devlet. Bu büyüklük de o benliğin bir unsurudur. Yani kuracağınız devlet büyük olmalıdır. Kimliğiniz büyük olmalı. Bir Müslüman büyük insandır. Bir Müslüman devlet adamı büyük bir devlet adamıdır. Yani bu büyüklük kimliğimizin, benliğimizin bir parçasıdır. Bunu kaybettiğimiz için şimdi bu büyüklüğü, büyüklük şuurunu, büyüklük özelliğini yitirdiğimiz için olduğumuzdan çok daha bu sefer tam tersine dönüyor. Bir şey zıddına inkılap ediyor. Hani eski deyimle zıddına inkılap edip kendimizi çok küçük görüyoruz. Çok küçük gören insanların da tekrar büyük bir devlet kurmaları, büyük bir yapı oluşturmaları mümkün değildir. Yani büyüklük de yine medeniyetimizin, benliğimizin, kimliğimizin bir şartı. Diyelim ki bu bizim devletimiz ortadan kalkarken yine muhtemeldir ki dışarının telkinleriyle şöyle bir fikir vardı bizde. Memleketimiz çok büyük. Biz bunları idare edemeyiz. Nemize lazım?
Arapları biz idare edeceğiz. Çünkü hepsini yük olarak görüyorlardı. Bu son zamanda çok başımıza gelmiştir. Ne Şam'ın şekeri ne Arap'ın yüzü mesela. Veya işte Arabistan'da ne işimiz var? O bizim sırtımıza bir yük. Bunları atarsak rahatlarız gibi. Halbuki bunlar yanlıştı. O büyüklük sorumluluk getiriyor. Bize çok yük yüklüyor. Ama aynı zamanda o büyüklük bize kolaylıklar da getiriyordu. Yani o büyük bir ülkenin büyük problemleri olabilir, sorunları olabilir. Fakat büyük de bir gücü vardır. O güçle her zaman aşar. Ama küçük ülkenin sorunları daha az da olsa veya öyle görünse bile onu aşma gücü daha da azdır. Bu sebeple o bir aldanıştı. Meşrutiyette sonra, hatta Cumhuriyet kurulurken de bu vardı. Anadolu bize yeter. Bizim başka Arabistan çöllerinde ne işimiz var? Hepsi kayboldu, gitti gibi düşünce bizi küçülttü. Ve bu küçülme tabii ruhlarımıza yansıdı. Her şeyi küçük düşünüyoruz. Halbuki büyük insanların büyük projeleri vardır. Vadeleri uzun vadedir. Ve yetiştirdiği insanlar da büyük perspektifli insanlardır. Vizyonu olan insanlardır. Bu özelliğimizi kaybettik. Yani büyüklük fikri gene kimliğimize yapışık olan bu fikir bizden uzaklaştı. Uzaklaşınca günlük yaşar olduk. Geleceği düşünmeyen, geçmişi bilmeyen bir kitle. Halbuki ezel ve ebed fikri var bizde. Yine dinimizden gelen ezel ve ebed fikri. Kıyamet fikri var. Hep uzun, bütün bir insanlığın hayatına göre biz hep düşünmüşüzdür geçmişte. Bunları ortadan kaldırdığınız zaman gerçekten yarınını düşünmeden yaşayan ve başkalarından hep empoze edilmiş böyle projeler uman bir toplum haline geldik. Ben bir benlik fikrimizi kendimizi bulduğumuz zaman yine bu büyüklük fikrine mutlaka ulaşmamız lazım. İşte millet artık Anadolu'daki halktan ibaret değil veya Türk ırkından ibaret değil. Türk'ün de içinde yer aldığı bütün Müslümanlar olarak düşünülmeli. Vatan deyince yalnız Anadolu toprağı değil, bütün İslam ülkeleri hepsi bir bütün olarak düşünülmeli. Medeniyetimize yine İslam medeniyeti olarak, devlet de yine büyük İslam devleti olarak düşünülmeli.